Ömer.
Anneanne.
Dur oğlum, şunu bir açalım ya.
Canım.
Anneanneciğim.
Oo.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Geliyoruz dediniz. İki saat oldu be oğlum. Nerede kaldınız?
İstanbul trafiği Valide Hanım ancak.
Ya geldik işte anneciğim. Ne bu surat? Özlemedin mi bizi?
Vallahi ikinizi de özlemedim. Ama torunumu çok özledim.
Ben de seni çok özledim anneanne.
<laughs> Canım benim.
Hemen taşıma arabadakileri. Gel bir nefes alalım.
Nefes? İçeride. Annenin yanında.
Çok ayıp.
Şu suratı görmedim ya. Mahkeme duvarı gibi gelir gelmez. Trafikte bizim suçumuz ya.
Ya hadi ama sıkma canını. Hadi gel, çay hazırdır.
Siz için. Ben arabayı boşaltacağım. Sonra da vurup kafayı yatacağım.
Sen bilirsin.
Beş saniyede gitti on günlük tatilin enerjisi ya. Beş saniyede be.
Ömer, çantam var içeride. Onu getir gel hadi canım. <clears throat>
Şey... Emel Hanım, şu perde mevzusu öyle kaçar gibi gitmem ayıp oldu biraz. Affedersiniz.
E biraz öyle oldu.
Anne.
Ama farkındaysan yaptığın ayıbın zararı yok oğlum. Önemli değil.
Murat da üzüldü sonra. Keşke öyle fevri davranmasaydım dedi.
Keşke, keşke.
Sonra da kendini affettirmek için bir şey yaptı.
Aa, bu ne?
Doğum günü hediyen.
Doğum günü mü? Yahu bir ay var daha.
Erken oldu evet. Size layık değil ama.
Kapadokya ha?
Dört günlük bir tatil. Hani hep görmek istiyordun ya.
Doğru. Gerçi bu sıcakta biraz zor olacak ama.
Anne gidersin ya.
Peki, peki. Çok iyi düşünmüşsün Muratcığım. Teşekkür ederim.
Rica ederim Emel Hanım.
Ben çayları tazeleyeyim.
Hadi.
Anne sen de özle.
Dört gün az mı oldu ya? Bir hafta mı yapsaydık acaba?
Hiç yoktan iyidir, idare et. Bize kaldı işte.
İyidir iyi. Gitsin peri bacalarını görsün bakalım Emel Hanım ha. Biz de rahatımıza bakalım.